Merhaba arkadaşlar, ben Leaf Gaming Türk adına sahip. Bugün yanımda Gonzales yani Berkay var. Hunger Games oynuyoruz, sen de girelim.
Doğru söyledi. Herkese merhaba. Ben Gonzales ve bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Sarp var. Şurada.
Bak görüyorsunuz onu.
Sarp, ortaya gidiyoruz. Sonra güneşe abi, Mustafa'nın dediği gibi.
Güneş neresi lan?
Şurada bak, şurada güneş.
Ha.
Abi adam güneşi dedi direkt ya. Hafiften bir zırh mı alabildim? Evet, biraz zırh aldım. Geliyor musun?
Hiçbir şey alamadım.
O da iyiymiş.
Yaşasın. Seni gördüm.
Koşamıyorum.
Arkanda bir sürü kişi var.
Biliyorum.
Ve burada tuzak var, az daha düşebilirdim var ya görmesem önünde.
Abi adam yanlışlıkla boost verdim ya.
Fark ettim, herifi ittin <laughs> direkt vuracağım diye.
Aynen. Tam üstümde yürüyordu. Vurdum bir tane. Arkaya doğru gider diye.
Geçen deneme çok daha iyiydi ya. Bunu da başaramayabiliriz. Dur.
Başarmalıyız. Şurada bir sürü chest
Sana boost atacağım da çok uzaktasın, yetişemiyorum. O chest'e gidiyor bak herif. Yok, crafting'de olan yere gitti.
var.
Çabuk git oraya.
Ona değil, şurada bir sürü double chest falan var. Oraya...
Oraya gidiyor işte. Oraya gidiyor abi. Baltası var herifin, dikkatli ol.
Abi yuh. Aha, kılıç buldu şerefsiz. Kılıcımı aldım, kaçtım ben.
Kaç.
Sarp gel. Çok kişi var abi burada. Ah, sana kılıç buldum, gel.
Geliyor musun?
O iki ayrım oldu. Sarp al şu kılıcı çabuk.
At. Hadi gel.
Hadi ya birilerinin. Ha şu adamı alalım bak.
Stick arayalım sen. Şunu değil mi ileridekini?
Evet. Şurada boş.
Zırhı da var azıcık bana. Bir chest mi gördüm?
Yürü yürü, geliyor mu?
Yok. Değilmiş.
Abi bazen kasıyor ya.
Ben de kasmıyor da çok takılıyorum ya koşarken ben. Nerede, nereye gitti? Ha, gördüm. Şuradan yakalama şansım var mı derken zaten takıldım ağaçlara.
Yakalayamadım ben. Yakalayacaktım ama yakalayamadım.
Neredesin ki sen? Ben kaybettim sizi zaten. Gördüm.
Biraz sol gittik.
Gördüm gördüm. Önümdesin. Morlu morlu şeylerdesin. Yes.
Aynen.
Ama bayağı bir fark attınız bana, öyle bir şey var.
Adam önümde de yakalayamıyorum. Ya çok sinir oldum. Ah durdu salak.
Öldürdün mü?
Alabilir beni. Aldım.
Adamsın.
Gel.
Abi, arta kalan giysileriniz varsa sadaka kabul.
Şunu al.
Niye 3 tane kafalık attın?
Abi 4 tane iron'ım var ama Steam yok.
Stick mi yok?
Evet.
Oha, buraya almadın mı sen bu chest'i?
Ayıp. Ne çıktı ki?
2 tane kılıç <laughs> çıktı. 2 kılıç birden. Bir de şey, pantolon.
<laughs>
Aa, şurada gold nugget var lan yerde.
Dur dur. Ben attım ben.
Ha. Olsun.
Gerekmiyor mu? Abi chest.
Neredesin ki sen?
Ah, chest buldum. Şuradaymış. Lan nasıl fail yapmışlar bunu. Heh. O bir tane daha iron.
5 tane iron'ım oldu.
Oha cidden mi? Stick yok mu hiç?
Evet, stick yok, hiç yok.
Yiyeceğin var mı peki?
Var.
Bir tane atar mısın?
Al.
Var dedik, dönerek yedi bana karşı. Tamam sağ ol.
Nerede al? Hadi gidelim. Oha, iki adam, dur dur, shift'e bas.
3 kişi.
Of. Takımlar mı acaba? Gel bakalım bir şurada.
Ben shift'e basıyorduk. Ben shift'e basmak daha güvenliydi.
Ben direkt içeri girdim. Bak bak gelemeyecek.
Bu da böyle bir şey oluştu diyor buna ama videoda söylemek istemiyorum.
Ya.
Siz yazarsınız alttan Berkay'ın videosunu.
Dur bir dakika. Adam nerede?
Buraya gelmemişler ki, chest oğlum.
Ay, oha. Adam nerede? Ha şurada. Gel gel.
Aşağıda oğlum.
Düştü mü acaba? Hello.
Vur herife vur. Abi buradan iki kişi birden geliyor.
Ha, neredesin?
Yukarıda hem de full zırhlar neredeyse.
Of. Takımlar mı?
Takımlar herhalde koşuyorlar üstüme doğru, korkup suya atladım. Oku sen mi atıyorsun arkadan?
Evet ben atıyorum da sen önüme geçtin, atamadım adamı oku.
At at. Ben herifi kovalıyorum. Öldürdüm.
Aldın mı?
Aldım.
Tamam. Al o eşyaları, bekliyorum ben seni burada. Aldım.
Sensin mi gelen üstüme? Tamam.
Evet benim.
Korkutma oğlum beni. <laughs>
<laughs>
Salak durdu, vurmaya çalıştım o kadar canlı. Stick çıktı mı acaba? Dur ona bakacağım ben. Sen etrafı kontrol.
5 iron oldu ya.
Sana güzel bir haberim yok. Stick çıkmamış.
Allah abi stick yokluğu çekiyoruz ya. Stick bulmamız lazım. Gel şöyle gidelim. Aa chest. Almışlar değil mi?
Stick çıksın. Ne olur artık bir stick.
Hoş.
5 iron olup stick bulamayan direkt mi yapmışlar acaba? Şuradan aşağı gidelim mi?
Olur.
Ya bakmışlar mıdır?
Daha ilk defa giriyorum ben buraya. Aa chest var sağda.
Bak şurada chest var.
Stick hadi stick.
Boş.
Var mı?
<laughs>
Of.
Gel çıkalım. Tahta keselim Berkay.
Kaç?
Şurada stick mi gördüm?
Çok bir şey kalmadı.
Şunu aldın mı? Almışlar.
Aldım da onu. Stick çıkmadı. Şurada chest olacak tam ortada.
Aynen. Şurada bir tane var. Dur.
Hani?
Değilmiş. Ya ben buradan tuzağa mı düştüm?
Aa chest. Yine stick yok ya.
Yok değil. Yok mu?
Abi gel ha, bir tane daha chest buldum. Stick çık be.
Onu almışlardı bence.
Aa stick. Oley. Aa bir tane daha iron.
Kaç tane?
Bir tane.
Ya. Oğlum 4 tane ve 6 tane iron var, bir stick'imiz var.
Bence ortaya gidelim. Aa şurada chest var. Şunu da alalım, ortaya gidelim.
Neredesin ki sen? Ben kaybettim seni. Ben yemek yemeye uğraşıyorum şurada.
Buradayım.
Pumpkin pie.
Ha bak şuradayım. Ağacın arkasındayım.
Helikopter sahile gelsene sahile. Sıcak denizlere inelim seninle gel.
Abi bir dakika.
Geliyorum.
Neredesin ki sen?
Ben seni görüyorum şu an. Sen beni görmüyorsun.
Cidden mi?
Arkana bak bak bak.
Dur bir dakika.
Hello.
Vurma lan.
<laughs>
Ana.
Hadi yürü.
Korktum lan. Burada crafting vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet işte ona gidiyoruz ya.
Ha, ortaya gidelim deyince. Hakikaten bobbing de fena olmuyormuş Hunger Games. Bir stick daha, Allah rızası için ben de kılıç istiyorum.
Aha dur. Adamlar full iron set. Dur shift'e bas, geliyorlar. Kaç kaç kaç. Kaç Sarp kaç.
Kaç sen de kaç, sen ne bekliyorsun arkada?
Abi gelmiyorlar çünkü. Beklediler. Ama gelebilirler. Gelseler alırlar yani. Ortaya gitmemiz lazım.
Hani niye arkan dönük duruyorsun? Ama ben de dondum bir an, uçtum sonra.
Aynen aynen. Ortaya gidelim gel. Orada yapamayız hızlıca.
Crafting'e suya gittiler yalnız onlar. Bize doğru sudan geliyorlar.
Suya mı? Aa tamam tamam, koş koş koş. Crafting boş kaldı, koş. Abi onları almamız biraz zor ama.
Olsun. Onlar biri bari savaşta ölüp hani 3 kişi kalsak.
Stick yok mu? Şunlara baksana sen.
Baktım ama hepsi boşta.
Yok.
Botum var mı benim? Botum var mı senin?
Bot yok.
Hı.
Abi 6 tane iron.
Ayıp ya. Ben de istiyorum.
Gel gel, şurada chestler var bir sürü. Bakalım şunlara.
Ay nerede chestler var?
Şurada şurada.
Yaptın mı ayrını?
Evet. Yok.
Boş mu?
Evet şuralarda bir sürü chest var. Ben buraya çok giriyorum.
Almışlardı bence. Şurada bir boşluk gibi bir şey.
Sanmıyorum ya, buraya kimse girmiyor.
Ne?
Chest dolu ama stick yok içinde.
Doluysa iyi, tam buradaki chestleri almamışlar demek ki büyük ihtimal.
Şurada bir tane op chest var, onu inşallah bilmiyorlardır.
Artık o chest'ten de şey çıkmazsa. Stick you.
Stick yok. Ama bak ben full set oldum. Al zırh vereyim.
Üstünde artanları bana atsana.
Kılıcım var değil mi?
Tahta var.
Şunlar gereksiz galiba. Yürü. Hadi gidelim.
Hay bir stick çıkmadı.
Bu şurada bir tane daha chest olacaktı. Tam olarak yerini bilmiyorum ya. Şuralarda bir yerdeydi.
Nerede?
Şurada değil. Buralarda bir yerdeydi ya.
Burada bir şey olma ihtimali kaç? Aa dur chest. Yuh ya, taş. Taş baltayı kullanayım değil mi? Daha seri vuruyorum.
Hah oradaydı chest.
Onu aldım, bir şey yok stick.
Yürü o zaman.
Adam iron kılıç, ben taş baltayla koşuyorum peşinde. Şunu aldın mı?
Aldım aldım.
Almışsın.
Orada kalmadı. Abi şimdi o zaman şuraya gidelim.
Bunu almamışsın ama yani boş değil yani. Direkt bırakmışsın da olabilir. Çok kötü.
Kötü olduğu için bırakmışımdır. Hepsini almıyorum ben. Sarp geliyor musun?
Bak.
Hadi bunda biraz deathmatch'e deathmatch'e kalalım da koyayım videoya ya.
İnşallah. Abi şu an bir kişi ditmeçe kalıyoruz.
Ama DX takım işte galiba o sorun.
Evet. İşte. Kafa kafaya girmeden kalamayacağız ditmeçe.
Zamanı bekleriz büyük ihtimalle.
Ya kasılmamız lazım biraz daha. Onlar.
Chest, buradaki chest sen mi aldın? Boş muydu?
Yok, boştu.
Ya.
Aha. Ditmeç.
Oha nasıl öldü? Düşüp falan mı öldü?
İhanet etti. Kesin ihanet etti.
İyi neyse bu video oldu gibi.
Şimdi aynen.
Senin de iron kılıcın var en azından. Bizim avantajımız o.
İkimiz aynı anda almamız lazım adamı.
Evet.
Kesin güçlü bir şeydir ya. Sona kaldığına göre.
Aynen. <laughs> Diamond kılıç falan çıkarıyormuş şimdi.
Olabilir vallahi.
Full set diamond kılıç falan. Hadi be başla. Herif daha da kasılmadan.
Chest yok mu buralarda ya? Yok.
Suyun içinde vardı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam.
Şurada.
Yok galiba.
Heh. Boş.
Ha şurada bir chest var.
Abi her şeyi almışlar buradaki ya.
Boş evet.
Neyse hazırlığını yap. Yemeğini falan ye.
Yiyecek bir şey, yani yemem gereken bir şey de yok. Şunu şuraya koyayım yeter. Kaç saniye kaldı? 10.
10. Hadi bakalım. Adam nerede?
O ortadaki eşyaya bak.
Oha.
Onları alıp kaçsam mı direkt?
Giyemezsin ama. Ben tek başıma oyalayamam. Vurdum.
Ben de vurdum.
Oha, iki kere vurdum. Üç kere vurdum. Sarp eşyaları al. Sarp niye durdun?
Bir şey yaptım ama.
Giy giy çabuk giy. Giy çabuk giy. Gel hadi. Sarp giyiyor musun?
Giydim giydim giydim.
Şimdi tut ben giyeyim. Sarp ölme geldim.
Giy giy. Bana bir tane vurdu kaçtı.
Tamam giydim ben de. Hadi alırız bunu ya.
Neredesiniz?
Buradayım. Helal. Vur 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 vur. Hadi. Ölsene be. 4 kalbim var. Helal be.
Aa öldürdüm.
Helalsin.
Dur.
Helalsin.
Eşit olacağız.
Bekle. Aynen.
Aa diamond kılıcı aldım. <laughs> Direkt.
Aldın mı?
Evet.
Ya haksızlık, Iron kılıçla savaş.
Hayır. Eşit olmayacağız, vazgeçtim.
Nasıl ya? Bir de eşit olacaktık bak.
<laughs> Zırh farkımıza bakar mısın?
Görüyorsunuz. Hayır. Ne?
Zırh farkımıza bakar mısın? Benim kafalığım yok.
Kafalık var bende, veririm.
<laughs> Benim iron kılıcım da yok.
Ben Iron kılıç da veririm sana.
Hayır tamam ver. Ama ben diamond kılıç...
Tamam hadi tamam, Diamond'da kapış bir ezeyim seni ya.
Tamam ver lan.
Onun tamam hayır bırak. Sen Diamond.
Hayır ver. Ver.
Dur bir dur. Ayaklık almaya çalışıyorum. Ayaklık ver bana.
Al ayaklık var bende.
Kafalığını Hı, tamam.
Iron kılıç abi.
Hayır abi, diamond ol, tamam.
Hay hay, Iron kılıç vereceğim. Vallahi tahtayla, vallahi tahtayla dalarım.
Ya sen diamond olur musun lütfen? Abi üf.
At diamond'ı. At diamond'ı ne ya? At iron'ı.
Hadi başlıyoruz.
Dur. Başlayacağız, bekle bir. Hazırlanayım. Okum bile yok ya. Ok da yok, tamam mı? Hadi başla.
Ok yok mu?
Evet, bende ok yok çünkü.
Tamam sen diamond kılıcı da al, bende ok var, tamam mı?
İyi peki, dur o zaman.
Diamond kılıcını al.
Dur bekle, hazır olayım, tamam.
3, 2, 1 başla.
Öldüm ya. Oğlum göremiyorum ki seni.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.